Sayın Mahmut Celadet Gaydalı, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğü'nün bütçesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Sizleri ve kamuoyunu saygıyla selamlarım. 1935 yılında Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu maden ve ham madde kaynaklarını araştırmak, rezerv ve tenörlerini tespit etmek, ekonomiye kazandırmak amacıyla kurulmuş önemli bir kurum olan MTA maalesef bugün sermayenin ve emperyalist güçlerin ihtiyaçları doğrultusunda hizmet veren bir yapı haline dönüştürülmüştür. Bu ülkenin en temel ve acil ihtiyaçlarından biri enerjidir. Enerjide dışa bağımlı bir ülkeyiz ve MTA ülkenin sahip olduğu enerjileri açığa çıkarmak için ciddi çalışmalar yapması gerekiyor. Bugün jeotermal enerjinin önemi ve özellikle ekonomiye kazandırılması gereken temiz bir enerji kaynağı ihmal edilmektedir. Bakınız Doğu ve Güneydoğu'da Van, Bitlis, Iğdır, Erzurum ve Ağrı gibi illerde jeotermal enerjiden yararlanarak hanelerde ısıtmayı sağlayabilmek mümkün iken MTA sermayenin talepleri doğrultusunda sadece maden araştırması yapıyor. Bitlis'te milyonlar harcayarak saray yaptıracağınıza hanelerin daha ucuza ısınmasını sağlayacak enerji kaynaklarına yönelerek hem bölge insanının ucuza ısınmasını hem de ekonomik açıdan tasarruf sağlayabilirdiniz. Ama doğal gaz özendiriliyor. Bunun için de bu bütçeler halkın değil sermayenin bütçesi diyoruz. Bitlis'te, Van'da, Iğdır'da, Erzurum'da, Ağrı'da yaşayan halklarımız MTA görevini yapmadığı için ucuza ısınamıyorsunuz. Örnek olarak Afyon gösterilebilir. Jeotermal enerji sayesinde hanelerin ısınma maliyeti doğal gaza göre 3'te 1, kömüre göre 5'te 1'den daha ucuz fiyata geliyor. Bölge müdürlükleri işlevsizleştirilmiş olduğundan bu çalışmalar yapılamıyor. Genel müdürlükte 1865 personel varken 12 bölge müdürlüğünde toplam 866 personel çalışıyor. Bu nasıl bir iştir? Bu kadroların çoğu da MTA'da araştırma yapacak mühendis kadroları değil. MTA'daki mühendisler kölelik düzeninde çalıştırılıyor. Genel müdürlüğün hizmet alımı yoluyla mühendis istihdamını ihalesi tam bir trajedidir. Yargı bu uygulamayı durdurmasına rağmen MTA kanunun arka yoldan dolanmayı tercih ediyor. Biz MTA'nın gerçekten daha işlevsel bir hal almasını istiyoruz. Bu da ancak nitelikli ve güvenceli kadro anlayışı ile gerçekleştirilebilir.
Mühendislerin istediği kamuda kadrolu güvenceli istihdam. Bu kadar basit anayasal ve hukuki açıdan desteklenen bir talebi nasıl kabul etmezsiniz anlamak mümkün değil. Proje bazlı mühendis çalıştırılıyor. MTA gibi usta çırak ilişkilerinin önemli olduğu bir kurumda mühendislerin böylesine kötü şartlarda çalıştırılması kabul edilemez. Değerli milletvekilleri, madenlerden, metallerden bahsediyoruz. Siyasette metal yorgunluğu diye bir kavram ortaya attınız, elemanlarınızı elimine ettiniz. Ama metallerde metal korozyonu yani metal çürümesini hiç dikkate almadınız. Metal yorgunu metaller tekrar değerlendirilerek daha kalitesiz işler için kullanılabilir. Ama korozyona uğramış metaller yani çürümüş metaller korozyondan arındırılmadıkça hiçbir işe yaramazlar. Korozyona maruz kalan bir metal tamamen temizlenmezse metalin kemirilmesi önleyemezsiniz. Elinizde at nalı gibi 4 tane bakanınız corruption ile iltisaklı, irtibatlı, ittifaklı olduğu açığa çıkmışken radikal bir çözüm olan temizleme yerine üstünü örterek, boyayarak kamufle ettiniz. Hatta bazılarını da ödüllendirdiniz. Ama boya kabararak çürüme devam etti. Metalde korozyon ne ise siyasette corruption da aynı şeydir. Corruption ise rant, yalan, talan ve rüşvetin ortak adıdır. Yani yerli ve milli karşılığıdır. Çelik konstrüksiyonlar aynen siyasette olduğu gibi her 5 yılda bir bakım onarıma alınır. Korozyon belirtileri varsa taşlanıp, zımparalanıp gerekirse yama yaparak veya parça değiştirilerek boyanır ve tekrar hizmete sokulur. 5 yılda bir halkın önüne konan sandık da halkın temizlik için taşlama, törpüleme ve
Tamamlayın sözlerinizi lütfen.
Törpüleme ve zımparalamasından sonra metalinizden geriye ne kalır bilemiyorum. Ama işe yarayacak bir şey kalacağını da tahmin etmiyorum. Çünkü siz de halkın cebini, ekmeğini törpülediniz. Aşırı korozyona maruz kalmış metallerin de gideceği yer topraktır. İşte metallerin evrimi de topraktan çıkıp toprağa geri dönmektir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.